Merhaba, hoş geldiniz. İstanbul Şişli Maya Akar Center Plaza'daki 275 metrekarelik ofis projemi paylaşıyorum. Maya Akar Center İstanbul'un iş ve ticaret hayatının merkezinde ve bölgenin en prestijli konumunda olan bir iş merkezi. Köklü ve birçok kurumsal firmanın genel merkez ve ofis olarak kullandığı bir plaza. Benim projesini aldığım bölüm 30. kat, doğu cephe ve manzaralı olan kısım. Her kat 1100 metrekare. Her bağımsız bölüm 275 metrekare ve simetrik olarak projelendirilmiş. Yatırımcı ile tanışıp görüştükten sonra uygulama yerine birlikte gidip keşif yaptık. Taleplerini, ihtiyaçlarını, bütçesini ve oluşturmak istediği marka kimliğini detaylı olarak konuştuk. Yaklaşık 15 kişilik bir şirket kurgusuna göre de çalışmaya başladım. İhtiyaçlara ve uygulama yerinin şartlarına göre de projelendirdim. Yatırımcının kullanım sırasındaki olası senaryoları görmesi için 4 farklı teknik proje hazırladım. Bu sayede kendilerine en uygun, en doğru seçeneği tercih etmelerini sağladım. Tabii her müşterimle bu şekilde çalışmıyorum. İyi niyetine, samimiyetine ve yaklaşımına ısındığım kişi ve kurumlarla bu şekilde projelendirme yapıyorum. Şimdi neler yapmışım inceleyelim. Benden istenen fonksiyonları da paylaşacağım. Burası mevcutta bir süre açık ofis olarak kullanılmış bir mekandı. Ama ben tamamen sıfırlayıp yeni taleplere, ihtiyaçlara ve fonksiyonlara göre projelendirdim. Bir ana giriş karşılama alanı, bekleme alanı, 12-13 kişilik açık ofis alanı, bir toplantı odası, bir yönetici odası, bir sistem odası, iki depo, bir açık mutfak, kafe alanı ve yöneticiye özel de tuvalet istendi. Burada yapmış olduğum senaryoya göre seçenekleri görüyoruz. Burası bizim mekanımızın ana cephesi. 30. kattı demiştik. Sürekli gün ışığı alıyor demiştik ve manzarası oldukça da keyifli demiştik. Kısmen de boğaz görüyor. Şimdi alanı ben ikiye ayırdım. 275 metrekarelik bir alan olarak düşünelim. Şu kısım yönetim bölümümüz, yaklaşık iç alan 42 metre, 43 metrekare. Tuvaleti, sistem odası ve deposuyla da 50-55 metrekareye denk geliyor. Bu gördüğümüz alanda açık ofis ve karşılama bölümümüz 200-210 metrekarelik bir alan olarak ayırdım. 4 seçenekte de yönetim bölümünü aynı şekilde çözdüm. Farklılıklar giriş, resepsiyon, toplantı alanları ve ortak personel alanlarında oldu. Burada gördüğümüz gibi girişte resepsiyonu sağ tarafa konumlandırdım. Burada bir kurumsal kimlik verdik. Burada bir bekleme alanımız oldu. Açık ofisleri bu şekilde konumlandırdım. Bekleme alanıyla açık ofislerin ortak kullanımına hitap edecek noktada da mini mutfak ve kafe alanını yerleştirdim. Bunu yaparken Bu toplantı odasından faydalanmak istedim. Toplantı odasının duvarları bize diğer alanlarda cephe ve konsept ihtiyacı için alan oluşturdu. Toplantı odasını da yerleşimini yaparken yine yöneticiyle personelin kolay ulaşabileceği merkezi bir noktaya yerleştirmek istedim. Diğer seçenekte ne yaptık? Farklılık nedir? Girdik. Girdikten sonra kurumsal kimliği karşı cepheye verdim. Dolayısıyla gelen misafir direkt iç mekana yönlenmeden önce bir karşılama personeliyle görüşmesini sağlıyor. Ondan sonra içeriyle irtibat sağlandıktan sonra bekleme alanına davet ediliyor. Burada bir süre bekledikten sonra da diğer içerideki birimlere yönlendirilmiş oluyor. Burada bekleme alanını da yine ortak ofis alanından ayrı olmasını tercih ettim. Burada tamamen açıktı. Birebir ve direkt iletişim kurulabiliyordu. Burada ise buradaki birimden yönlendirme ile iç alanlara yönlendirilmesini sağladım diyebilirim. Buradaki mutfak alanımız, kafe alanımız öncelikli olarak personele yönelik bir alan oldu. Çünkü yaptığım bölücüyle bu alanı kendi içinde bir fonksiyon olarak çalıştım. Bu alanı da buradan ayrı kendilerine ait özel alan olarak çalışmış oldum. Toplantı odasını bu kısımdan bu kısma aldım. Avantajı şu oldu. Stresli iş görüşmelerinin olduğu yoğun olarak kullanılan alanların daha keyifli, daha eğlenceli, daha ferah olmasını tercih ederiz. Bu cepheye konumlandırdığım zaman da doğal olarak buradaki manzaradan ve o yüksekliğin vermiş olduğu keyiften bu alan daha çok faydalandı. Yine yönetici ve personelle ortak bir noktada yine sağlıklı kullanılabilecek bir yere konumlanmış oldu. Burada neler yaptık? Burada resepsiyonu yine sağ tarafa konumlandırdık. Bekleme alanını açık olarak düşündüm. Direkt ofisle bağlantılı olacak şekilde kurguladım. Toplantı odasının yönünü değiştirdim. Yönetim bölümü yine aynı şekilde. Burada neler yaptık? Burada da yine resepsiyon sağ tarafta, bekleme alanı ofisle birebir ilişkili, mutfak kafe alanı iki fonksiyonu da hizmet edecek şekilde yerleşimini yaptık. Toplantı odasının yönü değişmiş oldu ve kişi sayısı değişti. Şimdi bunların sonucunda müşterimin tercih ettiği versiyona gelecek olursak, son planımız bu şekildeydi. Bunun üzerinde hemfikir olduk ve uygulamaya da bu proje üzerinden devam ettik. Ne yaptık? Neyi tercih ettik? Neden tercih ettik?
Burada 16 metrekarelik bir resepsiyon karşılama bölümümüz oldu. Hemen arkasında bekleme alanının tamamen bu bölümden ve bu bölümden bağımsız olarak kendine özel olsun istedik. Bu kısmı kendi içinde çözdükten sonra da ofis bölümünü bu bölümden ayırdık. Yine aynı şekilde mutfak kafe alanında ağırlıklı olarak personele hitap edecek şekilde çözmek istedik. Burada şirketin günlük kullanım senaryosunu düşündüğümüz zaman bunu tercih etmeyi daha doğru olacağını düşündüler. Burada workstation mantığında personelin çalışabileceği 11 kişilik bir alan oluşturdum. Toplantı odasını bu cepheye yerleştirdim. Manzaradan faydalanalım ve toplantı odası birazcık daha giriş karşılama bölümünden uzak olsun. Yönetim ve personel arasında kalsın istedim. Yönetim bölümüne gelecek olursak, yönetim alanında yönetici firma sahibinin kendi fonksiyonlarına, ihtiyaçlarına göre de yerleşimini yaptım. Çalışma alanı, misafirlerini karşılama bölümü, kitaplık ve özel başarı elde ettiği ödüller vesaireleri sergileyebileceği bir alan. Kitap yine burada kitaplık, televizyon ünitesinin olduğu kısım olarak çalıştım. Yönetici odasında kendine ait özel bir tuvalet alanımız, bir depomuz ve bir de sistem odamız oldu. Bu yönetim bölümündeki tuvalet ve sistem odası için ekstra tam koridor yapmak yerine ara separatörle bu kötü, olumsuz görüntüyü birazcık daha yumuşatmak için buraya bir bölücü koydum. Bunun üzerinde ön tarafına da çeşitli dekoratif elemanlarla da süsledim. Toplantı odasında kör duvarlar olmaması ve şuradaki ana cepheden gelen ışığın içeriye sızması için cam duvar, cam duvar olarak tasarımını çalıştım. Tabii bunları 3 boyutta konsepte görebiliriz. Şu an teknik projeyi inceliyoruz. Yine aynı mantıkta bu cepheyi de çözdüm. Keyifli bir projeydi. Güzel günlerde kullanmalarını diliyorum. 3 boyutlu tasarımımız, konseptimiz de var. İlerleyen videolarda belki paylaşırız. Onu da detaylı olarak inceleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.